Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bahçedeki biberlerden kasımpatılar ve güller, harika güzel çiçekler var. Bunları tanıtacağım ve kasımpatıların yerde yetiştiğini, bahçede de yetiştiğini biliyorsunuzdur. Ve burada çok daha da güzel, harika bir şekilde yetişmişler. Burası neresi? Eltimin böyle apartmanın birinci kat giriş, bahçe katı ve hemen şöyle önünde görüyorsunuz ki yerde kocaman olmuş, yeri sarmış kasımpatıları var.
Hayır. Konuşabilirsin. Son üzerine konuşabilirsin.
Çok da güzeller. Bunlar Kasım ayında kış girimi çiçeklenirler. Her yıl çiçek açarlar. Böyle küçücük bir daldan gelip buraya dikildiğini biliyorum ben bunun. Şu ansa harika bir şekilde burayı doldurmuş durumda. Rengi beyazda böyle sarımtırak bir rengi var. Çok güzel. Ve şöyle yaz olmasına rağmen de arada çiçeklerini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu bitkiyi yazın e, kökten alıp farklı bir yere dikmeyin. Çoğaltımını genel olarak kışın yapın arkadaşlar ya da e, ilkbahara doğru çiçek çiçek açımını geçtikten sonra budama zamanı yapabilirsiniz. Bakımı kolay bir çiçektir. Suyu sever. Yazın ne kadar e, doğru bakılırsa, sulanırsa kış sonunda daha da güzel bir şekilde çiçeklenir. Bunlar da anneler günü hediyesi. Geçen yıl alınmışlardı. Bodur güller böyle e, çöp kovalarında, teneke kutularda gayet güzeller, büyümüş durumdalar. Bu kırmızıyı bulamadık dediler. Beyaz olanı ise budadık. Bakın budanmış olan daha da güzel oldu. Bu yıl çok da çiçeklendi diyorlar. Ben de görüyorum gelip gittikçe bunun güzelliğini. Bunlar yine e, kışın dal dal getirip tutacaklar mı diye buraya dikilmiş olan sardunyalar. E, bunlar farklı işte yerden geldiler ve dikilip harika bir şekilde tuttu. Bolca da çiçek açtılar. Onlar da artık sonbaharda e, ya da ilkbahara doğru o saksıdan ayrımları yapılacak. Böyle bir dalı çekip kasımpatıyı farklı bir yere köklü şekilde dikebilirsiniz. Çelikten çoğaltması biraz zor olur. Buna da e, özen gösterin arkadaşlar. Şebboyumuz var yine burada. Şebboy çiçeğimiz yine bahçeye dikildi. Yeni gelmiş olan çiçekler bunlar. Nereden geldi? Kışın memleket ziyareti yapıldığında Hatay'dan gelmişti bu güzellikler. Yeni göstermiş olduklarım. Şöyle bolca da sulanıyorlar. Yerlerinden memnunlar. Teneke kutunun pası çiçeklere besin olarak geçiyor arkadaşlar. Eğer ki teneke kutularınız varsa atmayın. Çiçeklerinizi ona dikin. Hiçbir şekilde farklı bir besin ihtiyacı duymayacaktır. Sadece üstten eksilen toprağını ekleyip e, sulamasını yaparak güzel çiçekler açmasını izleyebilirsiniz. Bakın yine hepsi birçoğu teneke kutularda e, gayet güzeller. Hallerinden de memnunlar. Şöyle evin girişi, bahçe, duvar dibi komple çiçek. Evet, bu güzellikleri izlemekten umarım keyif almışsınızdır. Eğer ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olup aramıza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.